Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri, bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz. İşi Bilen kısmında da bugünkü değerli konuğumuz bizlerle efendim. Kalem üstadı ve kişisel danışmanımız Çetin Kaya konuğumuz. Dilerseniz kendisine öncelikle bir hoş geldiniz diyelim. Sizlere takdim edelim. Hoş geldiniz. Nasılsınız Çetin Bey?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Programa davetinizden dolayı ayrıca teşekkür ederim. Size ve kanaldaki diğer çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii otuz dört yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. İsmim Çetin, soyadım Kaya.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Kalem üstadı olarak hizmet veriyorum. Birçok kardeşimize kişisel danışmanlık adı altında bir takım hizmetlerde yardımcı oluyoruz. Bunlarla ilgili bir takım çalışmalarımız var tabii ki de. Ee, onları da şöyle belirteyim. İlerleyen sorularda zaten e, bunları da genel olarak hepsini cevaplayacağımız için gideni getirme, ayrılanları birleştirme, işte üzerinde musallat olan kardeşlerimizin musallatıyla ilgilenme, çocuğu olmayanlara yardımda bulunuyoruz. Bu tip yardımlaşmalarla da devam ediyoruz.
Hı hı. Peki size en çok hangi konu üzerinde kapınızı çalıyorlar danışanlarınız?
En çok konu e, gideni getirme diyelim, ayrılanları birleştirme konusunda kapımızı çalan çok arkadaşımız var.
Hı hı.
Bu konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz kendilerine.
Nasıl peki bir yol çiziliyor? Yani buna biz bakım mı diyelim? Nasıl bir yol alıyorsunuz?
Şimdi bakım diye şöyle tabir edelim. Çoğu kardeşimizin genel olarak biz ismini dahi almadan bakımlar yapabiliyoruz. Kişinin ismini almadan işte bir takım özelliklerini söyleyebiliyoruz. Onun haricinde hayatıyla ilgili bir takım özellikleri söyleyebiliyoruz. İşte hayatında yaşadığı sıkıntılar, gün içerisinde gel gitlerini. Yani gün içerisinde çünkü bir kişi ister istemez gel git yaşıyor.
Hı hı.
Duygu geçişlerine kadar bunların birçok özelliklerini söyleyebiliriz. İsmini dahi almadan. Bunun altında çizelim.
Ne tür bilgilerini peki alıyorsunuz?
Mesela e, vücudundaki özelliklerinden olsun, kimsenin bilmediği bir e, gizlediği, yani tek kendinin bildiği veyahut da ailesinin bildiği bir özelliği olsun.
Hı hı.
Vücudundaki bir işaret, bir e, leke veyahut da doğum lekesi olsun, bunların hepsini söyleyebiliyoruz.
Hı hı. Bunu karşı tarafa sadece mesela bakarak mı, o hissiyatla mı geliyor, dile getiriyorsunuz?
Bakarak değil de kişiyi görmemiz e, şart değil.
Yeterli mi oluyor?
Kişiyi görmemiz şart değil. Telefonda da bunu yapabiliyoruz.
Hı.
Genel olarak söyleyeyim. Yani kişi bize telefonla ulaştığı takdirde birebir olarak görmemiz şart değil. Telefonda da sesten olarak da bir şeylerden yardım alaraktan, özellikle kişinin kaviminden daha doğrusu.
Yapabiliyorsun.
Çünkü bir takım varlıklar aracılığıyla biz yardımlar alıyoruz.
Hı hı.
Doğuştan gelen bazı özelliklerimiz olduğu için.
Hı hı.
Bunu da kişinin kaviminden. Çünkü bir iyi bir kötü bir kavim vardır.
Anlıyorum.
Her kişinin o kaviminden yardım alaraktan bir şeyler öğreniyoruz.
Hı hı. Sizdeki bu aura diyelim. Bu herkeste olan ama sizde belki biraz daha fazla olan o bakış, o enerji ilk kendinizi fark ettiğinizde kaç yaşındaydınız?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, çocuktum. Ee, çocuk yıllarından gelen bir şey. Tabii o zamanlar herkese bir şeyleri ikna edip inandıramıyoruz. <laughs> Evet.
Değil mi? Hani çocuk diyerek geçiştirebiliyorlar.
Evet, geçiştirildi de tabii bir takım e, belli bir yaşlardan sonra bir takım işte e, bizde bu özelliği fark eden hocalarımız diyelim, üstadlarımız diyelim. Onlardan zaten yola çıkaraktan bir şeylerden. İşte biz bir şeyleri biliyoruz ama onlar da bizdeki bu işi fark ederek.
Siz de belki çocuk olduğunuz için nedir bu anlam veremediğiniz, o kadar küçüktünüz değil mi?
Evet, bilemediğimiz, anlam veremediğimiz, gördüğümüz, evet, gördüğümüz, yani gördüğümüz yüzler, sesler, Sürekli olarak işte bir takım e, bir şeyleri görüyorsun ama ne işe yaradığını, ne yapabileceğini bilmediğin için tabii ki birçok, e, şimdi ismini açıklayamadığımız birçok hocamızdan yardım alaraktan bir şeyleri zaten sonrasında devamını getirebiliyoruz.
Doğrudur, doğru. Çok uzun zamandan beri de
Evet, yardımcı oluyoruz insanlara.
insanlara yardımcı oluyorsunuz. Öyleyse yaptığımız bakımlarda geleceğe dair neler söyleyebiliriz?
Şimdi geleceğe dair şöyle söyleyeyim. Gelecek gayiptir. Gaybi de Allah'tan başka kimse bilemez. Tabii kısa kısa e, bir takım şeyleri söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
E, tabii birçok insana geleceğine dair birçok şeyi söyleyemiyorsun da. Çünkü e, atıyorum işte önünde bir sorun vardır ve sen burada sorunu görüyorsun. Söylediğin takdirde şimdi normal bir kişi şekilde atlatacaktır. Ama sen söylediğin takdirde illaki insan o dönemde panikleyecektir.
Doğru.
Atıyorum önüme çıkacak, ben kaza yapacağım ama işte normalde hafif bir sıyrıklarla atlatacaktır. E sen söylediğin zaman bunu bildiği takdirde daha farklı sonuçlar doğurabilir. Onun için geleceğe dair pek bir şey söylemiyoruz.
Hı hı.
Onun,
Ama yine de bir öngörüleriniz bir şekilde oluyor, değil mi?
tabii sezgilerimiz var ister istemez.
Sezgileriniz oluyordur.
Evet.
Eee, yapılan işlemler peki kaç günde sonuç alınabiliyor? Kaç günde hazırlıyoruz ya da?
Şimdi şöyle söyleyeyim, normalde yedi günde hazırlayabiliriz. Normalde üç ila yedi gündür. Biz biraz e, seyahat halinde olduğumuz için şöyle söyleyeyim, on altı on yedi tane ülke gezdim bu iş için ve elli elli beşe yakında il gezdim.
O!
Köy ve ilçeleri artık saymıyoruz, öyle söyleyeyim.
Siz bizzat gidiyorsunuz.
Bizzat birebir gidiyorum çünkü önceden e, hazırlanıyor. İşte arkadaşlarımız var, asistanlarımız var, bize yardımcı oluyorlar. Önceden gittiğimiz illerde daha önceden işte hazırlıklar yapılıyor. Sonrasında biz gidip görüşmeler alıyoruz birebir.
Hımm.
Tabii ki birebir görüşmek daha iyidir insanlarla ama kişileri görmeden de bir şeyler de yapabiliyoruz.
Doğru.
Kargo aracılığıyla da yolluyoruz.
Telefon yol. Hı hı. Hı hı.
yedi günde dediğim gibi hazırlıyoruz. Normalde de kırk bir ila doksan günde sonuç alıyoruz. Çünkü kişinin bu zaman zarfı altında, çünkü bazı arkadaşlarımız işte yedi gün diyor, on dört gün diyor, gideni getirme olsun farklı işlemlerde. Kişi bu dönemde sadece gelgitler yaşıyor.
Hı hı.
Asıl sonuç olan, yani danışanımızın bizden istediği sonuç kırk bir ile doksan günden sonra gerçekleşiyor.
Hımm. Musallat ve büyü var mı?
Şimdi e, musallat ve büyü var. Aslında yok değil ama birçok danışanımız bizi aradığında musallatım var, büyüm var dediğinde, ha deyince biz bu işlemler işte büyü var üzerinizde, biz bunu bozalım, iptal edelim dediğimizde şarlatanlardan hiçbir farkımız kalmaz.
Hı hı.
Biz bunlara girmiyoruz tabii ki. Kişiye önce bir bakım yapıyoruz. Eğer ki kişinin üzerinde musallatı varsa biz bundan ücret dahi almıyoruz. Musallat olmayandan ve çocuğu olmayandan. Biz bunu tamamen hayır olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bugün e, miktar vermeyeceğim ama çok ciddi rakamlarla malzeme de kullansak biz herhangi bir şekilde ücret talep etmiyoruz.
Anlıyorum.
Bunu tamamen çocuğu olmayan kardeşlerimizden ve musallat olandan hayır için yapıyoruz.
Yurt dışındaki sizi arayan danışanlarınızın bakımlarında yüz yüze gelmeniz şart mı illa?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yurt dışındaki kardeşlerimizin çoğunluğunu zaten göremiyoruz. İnternet üzerinden, e, WhatsApp üzerinden görüşebiliyoruz.
Hı hı.
Ondan dolayı birebir görmemiz kişi şart değil. Ama işlem yaparken bir takım bilgilerini almamız şart tabii ki de.
Hı hı.
İşte kişinin ismidir, anne adı, doğum yılı ve resmi.
Bunları almamız şarttır.
Bunlar yeterli oluyor.
Bunlar yeterli.
<chuckles>
Kargoyla bizi yolluyoruz zaten kardeşlerimize.
Kişiye işlem yapılırken illa onun bir eşyası gerekli midir?
Özel bir eşyası aslında gerekmiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben kişiye özel çalışmalar yapıyorum. İşte Ahmet'e aynı, Mehmet'e aynı, Ayşe'ye aynı, Fatma'ya aynı diye bir işlem yok. Çünkü her yapılan işlem kişide aynı işlemi gösterecek diye bir kaydı yok.
Hı hı.
Kişiye özel çalışmalar yapıyoruz. Her kişi ayrı ayrı.
Hı hı.
Çünkü aynı işlem sizde tutuyorsa bende tutmayabilir.
Tabii ki.
Veyahut da bende tutuyorsa diğerinde tutacak diye bir şey yok. Ondan dolayı kişiye özel çalışmalar yapıyoruz bizler.
Kişi diyelim yoldan geçerken bir kişinin, şimdi sizdeki o aura olduğu için, o enerji olduğu için hani ismini o anda tanışmadınız, bilmiyorsunuz, ses tonunu dahi bilmiyorsunuz, hayat hikayesini zaten bilmiyorsunuz ama o anda bir görüş de geliyor mu?
Evet. Evet.
İlla hani böyle sizi aramak, ses duymak ya da böyle hani sohbet sırasında bilgileri vermek yanı sıra o enerji aslında hep sizde var.
Tabii tabii.
Siz bir şekilde o hissiyatlarla bürünüyor musunuz?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, kişiyle illaki temas kurmamız gerekmiyor. Biz bazen bazı ortamlarda oturuyoruz. Bu kardeşlerimiz davet ediyor. İşte e, sohbet için bir yerlere gidip geliyoruz. O tip ortamlarda da kişinin illaki bir sıkıntılı görüyoruz. O anlık da olsa bakma gereği duyuyorsun. Yani bir mecburiyet istiyorsun, hissediyorsun.
İstem dışı geliyor.
Nedendir? Çünkü belki o anda çözebileceğin bir şeydir. Veyahut da o ortamda oturuyoruz. O çözemiyor ama başka bir kardeşimiz çözebilecek biridir.
Hı hı.
Gerek maddidir, gerek manevidir. İşte o anda çözebilecek biri de varsa ortamda onun ona yardım etmesini sağlıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Mesleğinizin zor ve kolay yanları nelerdir?
Mesleğimizin zor ve kolay yanları, insanlarla uğraşmak gerçekten de çok zor bir şeydir. Bir de e, insanlar size bir ümitle, ümit yoluyla geliyorlar. Bir de her arayan kardeşimize bazen diyoruz ki işte bazen e, psikolojik olduğunu söylüyoruz. İnsanlar bizi yanlış anlıyor.
Hımm.
Psikoloğa yönlendirdiğimiz takdirde işte ya ben deli miyim diye düşünen kardeşlerimiz oluyor.
Gibi bir algı oluşuyor.
Ve biz bunlarda diyoruz ki yani şimdi illaki işte üstünüzde büyü var, muska var vesaire bir işlemler var diye söylemek yanlış olur. Birçok psikologumuz kardeşimiz, yani bu bilimsel olarak da kabul edilmiştir.
Hı hı.
Yaptığımız işler olsun. Birçok psikolog kardeşimiz de bize müşteri olarak yönlendiriyor. O bizlik değil. Bu tip kişilerle görüşebilirsiniz diye. Bizzat telefon numaramızı veren psikolog kardeşlerimiz var bizlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan da tabii ki biz de aynı şekilde yönlendirme yapıyoruz.
Yönlendirmelerde bulunuyorsunuz. Danışan size, eee, başvurduğu vakit önceki yapılan işlemler iptal edilmeli mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, o konuda da geçmişe dönük ne varsa var veyahut da yok. Çünkü bugün bir inşaat daha yapıyorsanız zemini temizlemek zorundasınız.
Hı hı.
E, yarım yamalak bazı işlemler yapılmıştır. E bunları temizlemeden bir inşaat çıkamazsınız mecburen.
Hı hı. Hı hı.
Mecburen zemini temizleyip sıfırdan yola çıkmanız gerekiyor. Yani geçmişe dönük ne varsa iptal edip bugün annemizden ilk doğduğumuz günkü kadar tertemiz bir şekilde temizleyemeyiz ama insanları yüzde yetmiş yüzde seksen oranında temizleyip işte göz, nazar, sihir, büyü ne varsa iptal edip o şekilde yola çıkabiliriz.
Hı hı. Peki bu işlemler, yapılan işlemler ne tür malzemeler kullanılır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, genel olarak e, bugün tükenmez kalemle daha yazı yazıp gönderen kardeşlerimiz var. Bazı insanlara. Özellikle fotokopi.
Hı hı.
Fotokopinin hiçbir hükmü yoktur bu işlerde.
Çünkü bir verilen bir emek yoktur. Yapılan bir işlem yoktur. Bugün tükenmez kalemle dahi oturup yazı yazsan bir hüküm kabul eder. Niye? Verilen bir emek vardır. Ama fotokopi çek çek çoğalt ver. O zaman e, hiçbir anlamı yok. Birçok kardeşimiz birçok alanda bu konularda birçok insanlara paralar kaptırıyorlar ve çok ciddi şekilde paralar kaptırıyorlar. Ve bizim ilk etapta belirttiğim gibi bakımlarda kişinin ismini almadan bakım yapmamızdaki en büyük sebeplerden biri bu. Hani derler in miyiz cin miyiz? En azından onu bir tanıtalım. Bizim kim olduğumuzu bilip ondan sonra biz de yola çıkmak istesinler.
Hı hı.
Ondan dolayı. E bunların da en büyük etken zaten safrandır. E safran bugün Türkiye'de çok pahalı, ciddi bir fiyatta. Ve biz bunların çoğunluğunu yurt dışından alıyoruz. Açık ve net olarak söyleyeyim. Çünkü e, hem istediğimiz gibi burada sağlıklı kullanamıyoruz aldığımız safranı ve vesaire diğer ürünler, tütsüler olsun, buhurlar olsun. Bunların genel olarak da yurt dışından getiriyoruz.
Sizce sizin farkınız nedir?
Bizce bizim farkımız, e, biz Türkiye'nin en iyisiyiz demiyoruz veyahut da dünyanın en iyisi demiyoruz. İlla ki el, el elden üstündür.
Hı hı.
Bizden daha üstün kardeşlerimiz vardır. Bizim ise farkımız, biz dediğimiz gibi biz insanları kandırmak vesaire e, paralarını almak, dolandırmak için bir şeyler yapmıyoruz.
Hı hı.
Tam tersi insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve bazı kardeşlerimize de biz birebir de bunu söylüyoruz. Kardeşim senin işinin oluru yok. Boşu boşuna bize değil tek diğer insanlara da gelip paranı kaptırma diye belirttiğimiz kardeşlerimiz de var. Ha bizi yanlış anlıyorlar ilk etapta. Birçok yere gidip hatta paralarını dahi kaptırıyorlar. Sonrasında gelip işte böyle böyle durumumuz var. Siz daha önce söylemiştiniz ve biz dinlememiştik diye gelen insanlarımız da var bize.
Maalesef ki, eee, bir şey umut olduğu zaman, hani umut her daim var.
Biz dürüst olalım. Şimdi,
Farklı bir şekilde kanabiliyoruz tabii durumlarda.
ya şimdi e, amaç önemli olan insanların paralarını kazanmak değil. Önemli olan bugün e, ben diyebilirim. Bugün on yedi on sekiz ülkede benim dostlarım, kardeşlerim var. elli elli beşe yakın il var.
Hı hı.
Ve görmeden tanıdığım birçok kardeşim var. Anne baba bir değil ama birçok kardeşim var benim. Ve ben bugün hangi şehre gidecek olursam olayım ben bu şehirdeyim deyip de gidemediğim birçok bana küsen kardeşimiz de var.
Hı hı.
Yani o şehre neden geldiğimde belirtmediğimi. Ama onlar da bilir iş yoğunluğundan dolayı birçok kardeşimizin telefonuna dahi bakamıyorum.
Hı hı.
Hatta bugün e, altlarda da illaki geçiyordur. iki üç tane telefon numaramız var.
Hı hı.
Yurt dışı ve Kıbrıs hattımızda dahi ve bunlara dahi yetişemiyoruz.
Hı hı. Bir ekip var sizde, değil mi?
Ekip var tabii ki. Bir altyapımız var.
Tabii ki. Hı hı.
Onlar e, sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar bir takım konularda. O şekilde de yolumuza devam ediyoruz.
Bundan sonrası için hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonrası için şöyle söyleyeyim. E, amaç dediğim gibi para kazanmak değil de dost kazanmak. Çünkü bugün hangi ile gidersek gidelim az önce de belirttiğim gibi bir yemek, bir, bir kap yemeğimiz, içecek bir tas çorbamız, yatacak bir yerimiz ve üstümüzü örtecek bir battaniyemiz var. Ve selam verecek dostlarımız var. Bunlar bize yetiyor.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Nice güzel de başarınızın devamını diliyorum Çetin Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Değerli konuğumuz, kalem üstadımız ve kişisel danışmanımız Çetin Kaya bugün İşi Bilen kısmındaydı. Bir sonraki programımızda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.